C H P Edirne İl Başkanı Fevzi Pekcanlı, Dünya Engelliler Günü dolayısıyla yaptığı açıklamada, engelliler başta olmak üzere yaşlılar, çocuklar, işsizler ve yoksulların insanlık onuruna yaraşır bir yaşam sürmekten uzak olduğunu belirtti. Engelli bireylerin sağlık hizmeti alma konusunda yaşadığı sorunlara değinen Pekcanlı, birçok hakkın ön koşul niteliğindeki sağlık raporu almak için aylar süren randevu kuyruğu haklardan yararlanmayı ve zamanında tedaviyi engellemektedir. Ayrıca S G K hizmetlerine sağlık uygulama tebliği ile getirilen sınırlamalar ile katkı payı istenmekte, kaliteli tıbbi cihaz ve malzemeler karşılanmamaktadır. altı ay ile bir yılı aşan randevu alma sorunuyla halkımız sağlık hakkından yararlanamamaktadır. Kanser başta olmak üzere birçok hastalığın ilaçlarının zamanında karşılanmaması nedeniyle ölüme varan sorunların yaşanması bizleri derinden yaralamaktadır. S M A hastası çocukların ilaçsızlık nedeniyle ölümleri hala belleklerimizde. Hala protez, ortez, işitme cihazı, tekerlekli sandalye ve benzeri ihtiyaçlar yardım kuruluşlarınca karşılanmaya çalışılmaktadır. Halbuki sağlık hakkı en temel anayasal haktır ve bu hizmetler C H P iktidarında kaliteli, gecikmeden ve ücretsiz olarak S G K tarafından karşılanacaktır. Başta engelliler olmak üzere tüm halkımızın sağlığını korumak birinci önceliğimiz olacaktır dedi. Engelli bireylerin yaşadığı işsizlik sorununu da gündeme getiren C H P İl Başkanı Fevzi Pekcanlı, ülkemizde istihdam sorunu çığ gibi büyürken engellilerin işsizliği de büyümektedir. Yasa gereği kamuda istihdam edilmesi gereken kadrolar doldurulmuş, yüzde onu aşan engelli nüfusuna rağmen kamuda engelli kotası yüzde dörttür. Engelliler iş istemektedir. Engellilerin çok küçük bir kısmı iş bulmaktadır. Bizler adil ve demokratik bir Türkiye için daha çok çalışacağız. Başta engelliler olmak üzere tüm yurttaşlarımızın sorunlarının çözümü birinci önceliğimizdir dedi.